Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte dinozor oyunu diye bir şey buldum arkadaşlar, onu oynayacağız. Böyle arkadaşlar, şurada karakterlerim var. Aynı böyle bir tane Dragon Manila diye bir oyun var. Ona benzer bir oyun. Dur dakika arkadaşlar. Ah, baka girdi arkadaşlar. Pardon arkadaşlar, dur. Arkadaşlar şunu sesini biraz kısayım, sesi çok herhalde arkadaşlar. İlkten başlayalım. Şunu oynayalım. Yok, bunu değil, şunu. En kötüsünü seçeceğim arkadaşlar. Kazanabilir miyim? Kaybederim bence arkadaşlar. Çünkü bu çok güçlü karakterler. Baksanıza. Bir yıldızlık arkadaşlar. Böyle arkadaşlar, hiçbir şey yok. Küçük kazandık ya. Uf. Durun arkadaşlar. Durun arkadaşlar. Şunu seçeyim, şunu seçeyim. Uy, boss'a geldik arkadaşlar. Ama neyse, hemen görüyoruz. Onlar için de belki şey. Aa, yine geldi ya. Hep reklam mı gelecek Allah'ım? Bu kadar mıydı? Yok artık. Dur, yeni karakter neymiş bakın. Ya ne seçsem bence değişik. Bu neymiş bir bakın. Ha, bunlar oyunlar. Bunlar arkadaşlar böyle kitap. Bunlar da hediye. 3 tane şey aldım. Hediyeler arkadaşlar bunlar. Böyle gidiyor arkadaşlar. Buradan hiç bakmadım. Ha.
Aa, yeni karakter geldi. Olmam ya. Bu ne ya bebek? Arkadaşlar bu arada Minecraft'ın yeni şey gelecek arkadaşlar. Yeni bir şey buldum arkadaşlar. Yeni bu. Tabi buna bir 15 like falan isterim. 3 <laughs> dakika olmuş. Buyurun arkadaşlar. Uy. Bir şey yapacak. Arkadaşlar bunun yeni bir oyunu çıkmış herhalde arkadaşlar. Onu da oynayacağım. Yeni bir karakter geldi. Bakalım. Elektrik. Yok ya. Bunları da satın almalık arkadaşlar. Alamıyoruz satın. Bildiğiniz. Çünkü arkadaşlar paralı. Ben de istesem <laughs> alamıyorum. Zaten bu küçücük oyuna para verilir mi arkadaşlar ya? Arkadaşlar 6 dakika sonra mesaj kapatacağım. Çok güzel arkadaşlar ya. Bunun atışlarını bayılıyorum nedense. Dur sadece bu olsun. Ne yapacak acaba? Ha, iki tane dinozor olması gerekiyor değil mi? <laughs> Bebek şeylerini koydum. Küçücük. Küçücük bebek öldü. Aslan geberdi. Şimdi ama geber. Oo. Yine de biz kazandık arkadaşlar. Hep reklam geliyor bana ne ya? Hep böyle reklam gelinir mi? Öf, çok kötü. Abla alalım. Çocuklar. 40 elmas mı? Hayır, satın al. Diyor, zaten bende yok muydu? Ha. O biraz farklıymış. Dur bir dakika. Ha doğru ya. Deliyim ya. Gerçekten biraz deliyim ben. Birkaç kere.
Hayır hayır, yanlışlıkla oraya koydum ben. Ya. Bir dahakine bunu değil. Çünkü arkadaşlar buraya bunları arkadaşa koyabiliyorum. Burası özel bir mekan. İstediğin karakteri koyabiliyorum. Tabi biraz büyük ama şunu şuraya. Şunu biraz şuraya koyayım. Biraz şuraya koyayım. Bunu da buraya biraz koyayım. Yaklaştırayım. Evet arkadaşlar, bunun hiçbir anlamı yok ya. Bunu satabilir miyim acaba da? Satamam. Satın alsam mı ki acaba? Alayım bakalım. Hem bütün elmaslarım gitti ya. Ama ben bunu çıkartmıştım sanki. Hoş geldin. Yeni karakterimiz. Ay ya, ne yaptım? Hayır ya. Oo, 7 dakika olmuş. Arkadaşlar son bir maçtan sonra arkadaşlar hemen hemen oynayalım arkadaşlar. Yanlış yere girdim ya. Hadi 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 hadi. 8 dakika olacak. Evet arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok özleyeceğim. Minecraft'ın yeni sezonu geldi. Birkaç gün sonra arkadaşlar. Sizi özlüyorum. Görüşürüz.